بسم الله الرحمن الرحيم. {والنازعات غرقاً والناشقات نشقاً والسابحات سبحاً فالسابقات سبقاً فالمدبرات أمراً يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة} يقولون أئنا لمردودون في الحافره أئذا كنا عظاما نخره قالوا تلك اذا كروه خاسره فإنما هي زجره واحده فاذا هم بالساهره هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى اانتم اشد خلقا ام السماء بناها رفع سمكها فسواها واغطش ليلها واخرج ضحاها والارض بعد ذلك دحاها اخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطاقة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى واما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فان الجنه هي الماوى يسالونك عن الساعه ايان مرساها فيما انت من ذكراها الى ربك منتهاها انما انت منذر من يخشاها kأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Şiddetle söküp çıkaranlara yavaşça çekip alanlara yüzüp gidenlere yarışıp geçenlere ve işi çekip çevirenlere andolsun ki siz mutlaka diriltilip hesaba çekileceksiniz. Büyük sarsıntının olacağı o günde, o sarsıntıyı ardından gelen bir başka sarsıntı izleyecektir. O gün, kimi kalpler titreyerek çarpacak, gözleri korkudan aşağı eğilecektir. Ancak içlerinden bazıları, biz çürümüş kemik yığını haline geldikten sonra yine eski halimize mi döndürüleceğiz? Öyleyse bu hüsran dolu bir dönüştür derler oysa o tek bir haykırıştan ibarettir. Bir de bakarsın ki onlar mahşer yerindedirler. Sana Musa'nın haberi geldi mi? Hani Rabbi ona kutsal Tuva vadisinde şöyle seslenmişti. Haydi Firavuna git. Çünkü o gerçekten azdı. Ona de ki: Arınmak istiyor musun? Seni Rabbinin yoluna ulaştırayım da ondan korkasın. Bunun üzerine Musa Firavuna gitmiş ve ona en büyük mucizeyi göstermişti. Ancak Firavun onu yalanlamış ve ona karşı gelmişti. Sonra sırtını dönüp oradan koşarak uzaklaşmıştı. Hemen adamlarını toplamış ve onlara "Ben sizin en büyük Rabbinizim." demişti. Bunun üzerine Allah da onu ahiret ve dünya azabıyla cezalandırmıştı. Hiç kuşkusuz bunda Allah'tan korkacak kimse için ibret vardır. Sizi yaratmak mı yoksa göğü yaratmak mı daha güçtür? Allah onu bina etmiş, kubbesini yükseltmiş ve onu düzenlemiştir. O gecesini karartmış, gündüzünü ise aydınlatmıştır. Ardından yeri yaymış, ondan suyunu ve otlağını çıkarmıştır. Sizin ve hayvanlarınızın yararlanması için de orada dağları yerleştirmiştir. O en büyük felaket geldiği zaman, işte o gün insan neyin peşinde koştuğunu anlayacaktır. Cehennemde görecek olanlara apaçık bir biçimde gösterilecektir. Azgınlık yapana ve dünya hayatını ahirete tercih edene gelince, hiç kuşkusuz onun varacağı yer cehennem olacaktır. Buna karşılık Rabbinin makamından korkana ve nefsini kötü tutkulardan alıkoyana gelince kuşkusuz onun varacağı yerde cennet olacaktır. Onlar sana kıyametin ne zaman kopacağını soruyorlar. Sen de ona ait bilgi yok ki bildiresin. Çünkü onun nihai bilgisi yalnız Rabbine aittir. Sen ancak ondan korkacak olanları uyaran bir uyarıcısın. Onlar kıyameti gördükleri gün kendilerine sanki bu dünyada bir akşam ya da bir kuşluk vakti kadar kalmışlar gibi gelecektir.